Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki men terake salaten asri müteammiden. Bak bir namaz, bir ikindi namazı. Ömrü hayatınca namaz kılmamış değil. Bir ikindi namazını kasten terk ederse bir adam. Adam ikindiyi kılmadı kasten. Nasıl yani kasten? Yani bu adam baygın değil. Bu adam komada değil. Bu adam efendim uykuda kalmamış. Uykuda mazeret olur. Tedbirlerini alır. Erken yatar. Alarmını kurar. Telefonun şarjı biter. Çalmaz mesela. E bu adam uyanamasa da uyanınca kaza eder. Mevla bunu mesul tutmaz. Kulum tedbirini aldı da şarjı bitti. Onu da daha önceden ayarlasaydı ama işte veya çalar saatin pili bitti yani, anladın mı? Böyle bir durum oldu. Veya hakikaten günü çok yorucu geçmiş, saatler alarmlar çaldığı halde duyamamış, yani duymamış numarası yapmamış. Hakikaten duymamış yani. Çalmış çalmış duymamış. Bu da mazeret olur. Yani onun dışında unutmak da mazerete girer. Adam mesela kıldım zanneder, unutabilir. Bazı böyle insanlar duyduk yani, hakikaten kıldım zannediyorum, bir de diğer vakit geçmiş mesela, kılmamış. Mesela bizim de vitir namazında benim birkaç başıma geldi mesela vitirde. Bir yere sohbete gidiyorum mesela, ona yakın camide kılıyorum. Gideceğim yere mesela yolda nerede şey olduysam vitri diyorum mesela şey yaparım. Hani geç kalmayayım diye sohbete vitri eve dönünce kılarım diyorum mesela. E, eve geliyorsun efendim normal kabir nurlarını falan kılıyorsun. Vitir yani her gün adet edinmediğin için unutuyorsun. Ertesi gün ne hikmetse vitri kılınca aklına geliyor. Yani gündüz de gelmiyor. Ertesi gün vitri kılınca aa diyorum dün vitri kılmadık. Şimdi burada ne oldu? Tamam, hemen onu vitrin peşine tekrar kaza edersin. Mesul olmazsın. Unutmuşsun yani. E şimdi bunların dışında mazeret. Yok bir yerde çalışıyorum da izin vermiyorlar da bilmem işte yoldayım da otobüs durmadı da bilmem ne oldu da falan. Bunlar mazeret değil. Mutlaka farz namazı için efendim bir şekilde farzı olsun, yani namazın farzı olsun, bir ara bulunacak. Çay molasında mı kılıyorsun, yemek molasında mı kılıyorsun, nerede ne yapıyorsan o namazın farzı olsun. Mutlaka eda edilecek. Edilmezse buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir ikindiyi söylüyor. Hepsi ona müsavi. İkindi de ayeti kerimede de işaret var. Hafizu ales salavati ve salatil vüsla. Beş vakit namazı muhafaza edin. Özellikle orta namaza dikkat edin. İkindinin de işte bazı hikmetleri var. İşlerin böyle biraz yoğun olduğu, vaktin dar olduğu, efendim işte iş, hesapların, kitapların görüldüğü bir vakit olduğundan dolayı ona ayrı bir ehemmiyet göstermek gerektiğini işaret ediyor Mevla Teala. Şimdi buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, kim ikindiyi kasten kılmaz. Ömrü boyunca değil ha. Bir ikindiyi kılmaz. Bugün ikindiyi kılmayanlar, yarın kılmayacak olanlar. Bir ikindi kılmayan var ya, feke ennemâ vütira ehlehu ve mâlehu, sanki o kimse ailesini, Çoluğunu, çocuğunu, hanımını ve bütün malını, mülkünü yitirmiş, elinden kaçırmış gibidir. Bu Buhari hadisi bu. Bu ne demek ya? Bir adam düşün, evi göçmüş, içinde ailesi, çoluğu, çocuğu, efendim hepsi vefat etmiş. Aynı adamın dükkanı çökmüş, içinde malı mülkü ne varsa hepsi telef olmuş. Hadi mal mülk neyse, bir aile, bir hanım, bir çoluk, bir çocuk ne demek yani? Böyle bir adamı gördüğünüzde ne kadar üzülürsünüz? Bir adamın her şeyi, yani aile bakımından, mal mülk bakımından hepsini kaybetmiş, böyle perişan olmuş bir adam görsek ne kadar üzülürüz değil mi? Allah yardım etsin, ne zor durumda ya falan diye üzülürüz yani. Zerre kadar merhamet sahibi olan insan üzülür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ikindi kılmayanı benzettiği adamı görüyor musunuz? Bir, bu adamın sıkıntıları yine geçici. Kendisi ölmekle beraber efendim ailesine zaten ahirette kavuşacak. Ama bu namazsızlığın bu hal üzere ölürse, bugün tevbe eder, geriye dönük hesap eder, kaza eder. Adam şimdi diyor ki namazın kazası yok. Nasıl yok? Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyuyakaldığınız zaman uyanınca onu kılın buyuruyor, kaza edin buyuruyor. Yani bir mazeretten dolayı bir ameliyata girdin, üç gün kılamadın. Ameliyattan çıktın, sağlığına kavuştun. Ne yapacaksın şimdi o üç günü? Kaza edeceksin. E şimdi böyle zaruri durumlarda, hastalık gibi, ameliyat gibi, uykuya kalmak gibi durumlarda sallallahu aleyhi ve sellem sana onu uyandığın zaman, sıhhatine kavuştuğun zaman kaza et diyor. Sen keyfi olarak kılmamışsın. on sene, yirmi sene ne büyük borç ya. Adam var mesela on sene borcu var, yirmi sene borcu var, otuz sene borcu var, namaz borcu. Yine kurban oldum. Adam başlasa, ömrü yetmese yine affediyor kurban olduğum ya. Bu niyetine bağlı. Niyeti hakikaten kılmaksa Allah-u Teala buyuruyor ki bunun niyeti zaten yüz sene yaşasaydı, ben bunu yaşatsaydım. E zaten bizim dünyadaki niyetlerimiz de öyle değil mi? Biz burada bin senede yaşasak, on bin senede yaşasak niyetimiz ne? Hep Allah'a kulluk. Yoksa adam iki sene ibadet yapıp ölen adam var. Bir sene ibadet yapıp ölen adam var. Buluğa erip de bir günün hesabıyla ebedi cenneti kazanan adam var. on beş yaşında buluğ çağına erdi diyelim mesela. İlim talebesi, Kur'an talebesi, çocuk buluğa eriyor. Kur'an'ın başında vefat ediyor mesela. Hafızlık yaparken. E gitti şimdi bu cennete. E ya bu cennette ne kadar kalacak? Sonsuz kalacak. Yani bu, bu, bu adamın ibadeti bir sene.
Bir sene kalsın sonra gitsin. Toprak olsun. Öyle değil işte. Mevla diyor ki bu kulum, işte bizim de niyetlerimiz öyle olacak. Bunu ben bin senede yaşasam, on bin senede yaşasam, ölümsüz de yapsam bizim niyetimiz ne? Hep Allah'a ibadet. Namazla, abdestle, zikirle, Kur'an'la, kulaklarına riayet, hayvan haklarına riayet. Bu şekilde hayatımızı tamamlamak ya niyetimiz. Onun için cennette zaten ebedilik veriliyor. Niyetlerimizi hep böyle gözden geçirelim kıymetli kardeşlerim.